Humik asidin içerisinde bitki için en önemli iki madde var. Bunlar humin ve fulvik. Bu tabiri caizse bir bebeğin anne sütüdür. Bunun yanı sıra birçok iz element var. Makro ve mikro dediğimiz çinko, mangan, fosfor, bor, demir gibi. Bir kere toprak fıtratına geri dönüyor tabiri caizse. En azından 100 bin yıl önceki halini alıyor toprak. Bütün kimyasal çöplüğünden temizleniyor. Üretimimizi yaptığımız Leonardit dediğimiz ham maddemiz budur. Kaz Dağları'ndan özel bir damardan alıyor.
Tamamen çözüldü. Bu kadar.
Bu suyla karıştırılarak uygulanıyor. Humik asit poliaromatik formdadır, sıvı formda. Bunu döktüğümüz zaman otomatikman su içerisinde tamamen çözülür kendiliğinden. Bu çözüldükten sonra çiftçi bunu imkanları dahilinde spring ile, taral ile ya da damlama sulama yoluyla bitkiye ya da ağaçlarına verir.
Marul üretiyorum. Aşağı yukarı 10 gündür, 10 gün önce damlama sulamadan verdim. 10 günden beri gelişimi çok güzel. Gözle görülüyor büyümesi.
Bu tarafı da alın istersen.